geldin. Yeteneğin ne? Squid söyleyeceğim. Ta, ta tamam başla. Selam ne 30 kat üst üste giymiş bir Tamam tamam başla. Niye böyle bir şey yapayım. Wow. <laughs> Ya canını yerim ya. Selam ne yapacaksın? Ben kendimi kaybedeceğim. Nasıl yani? <laughs> Öldü. <laughs> İyi misin lan? İyiyim. Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum. Tamam söndür. Söndürdüm abi. Ben güneşte <laughs> Söndürdüm abi. Haklı. Ya. Ah, tamam başla. aa kordis mi çıktı. Abi. benim bir sürü hayvanım var. Lan yani siz bu nasıl bu nasıl şeytan? Selam. İstersen şunu kovalayabilirim. Niye? Ya buraya. Ben durak bakışı yapacağım. Yap bakayım ben sizce. Wow. Hayır, ben Oy, çok iyi ya. Çok özlemişimdir hep onu yapabilenlere ya. En wow. Ben bırak bakışı atacağım. Bir tane daha mı? <laughs> tamam başla. <laughs> Ellerimi kullanmadan alt sesi çıkartabiliyorum. Ne? <laughs> Selam ne yapacaksın? <laughs> alo? alo? Ne lan bu? Ben hareket yapacağım. Extreme. Helal. Selam, Parmak bükebiliyorum. Yap bakayım. Kemiğim çıkıyor. Ne yapacaksın? Parmağımı bükebiliyorum. Elim çok esnek. <laughs> Parmak like yapıyorum. Ben elimi 180 derece. Parmak bükeceğim. parmak like yapıyorum. Ben Parmağımı <laughs> yani parma. kaybedeceğim. Tamam tamam başla. Yapma ya yapma artık yapmayın onu. <vessels> tamam şimdi de bacağımı kaybedeceğim. Ya canın yerim. Saniyeye bak. Selam ne yapacaksın? Mars çıkartabiliyorum. Çıkart bakayım. Ses geldi mi? Hayır. Pek Ne? <laughs> Bu zevindeki CD yapabiliyorum. Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım. Düzük sesi çıkarabiliyorum ağzımda. Tamam başla. Yeteneğin lan. Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım. Hayır. Ben o oynayacağım. Abi ben uçacağım. Tamam uç. <laughs> ne oluyor lan? Selam yeteneğin lan. Telefonu buradan şuraya fırlatmak. <laughs> da, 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 nasıl ya? <laughs> Tuttum. Helal Ben patenle hareket yapıyorum. Size TikTok çekeceğim. TikTok mu? Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bakın. Bu ne iş? <laughs> Bu ne iş abi burada? <laughs> Arayayım da bak. <laughs> Buradan Cellat babama Cemre Solmaz Enes Merve Alçın'a Berke Berk Cezene Berk Güven'e Berk Çok hızlı çizim yapacağım Tamam başla <laughs> Bitti abi <laughs> Kim oğlum? Ahmet Kaya <laughs> Abi ses konusunda yetenek sıçıyoruz bu arada genel olarak. Yüzde yüz Esvet var değil mi burada? E var değil mi Esvet? Var mı? Var. Şaşırdın mı? Hayır. Kulla yazmayıp neden Söyle muzgerem sen bilirsin hakikaten Durmam burada ben Bekledi de git Ben Ana. Ben ezan okuyacağım Allahu Ekber <laughs> Çöver olacağım ben. Ol bakayım. İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler. Benim muhabbet kuşum küf ediyor. <laughs> Bunu videolamayız. <laughs> Selam Metin'in. <laughs> <laughs> Bir saniye getiriyorum. <türü>. Tamam bekliyorum. <gülüyor> <gülüyor> ben köylü ses yapacağım. Tamam kamera. Ne yaptı o? Trolledi değil mi? <laughs> Selam Metin'in. Bir saniye getiriyorum. Tamam bekliyorum. Ya... Ben köylü sesi yapacağım. Tamam kamera aç Tamam baba bahsedebilirs- Hımmmm Yeterim <laughs> hızlı yemek yiyişim Tamam tamam tamına bu yemek yiyişim Her zaman başlamış. Ne ne o? Oğlum, ne o- o o o o o o o o o Oğlum ama nasıl Ayağımla piyano çalacağım. Ne? <laughs> Tuvalette çalışılmış zamanında. İşte benim büyük seviyem bu. Ya öyle <laughs> Abi ben hırsızlık yapıldım. Allah Allah. Bunu nasıl bir <laughs> Bit yapacağım. <edeceğim>. Yap bakayım. <laughs> Kel olan <bitbox> yapabiliyorum. <laughs> <laughs> Saz mix yapacağım. Beatbox. Ben sihirbazlık yapacağım. Tamam başla. Şu elimdeki parayı görüyorum. Ee, evet. A yaptım, parayı görüyorum. Ee, evet, Kayb. Aya dönüşüyor. Güzel Parayı görüyorum. Evet görüyorum. Kayb. Aya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca. Este gidiyor. Seçtiğin kartlı mı? Hayır. <laughs> <laughs> Dur lan belki çocuk fake atıyordur. Atmış. Mede eğitinin mi? Eğittim evcil hayvanım var. Hah bakayım. Kırmızı. Kırmızı mı? Kırmızı. Kırmızı otur. Ben Naruto olacağım. Tabii tamam. So makine to. Dattebayo. Rasai. Alo? <gülüyor> Tut. Ben bugün ama havayı... Bence kazanan bu arkadaş olmalı. <laughs> Çok iyi dondu lan. <laughs> Alo? Tut. Ben bugün havai çiçek şey patlatacağım. Öf en sevdiğim. Yetenek değil bunlar. Hiç <laughs> ayağımı kafamın arkasına koyacağım. <laughs> ben tavuk sesi çıkaracağım. Yap bakayım. <laughs> Selam atacaksın. No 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 no. Ayağımla bozkurt yapacağım. Ayağınla mı? İzlemiş mi? O mu kazandı? O mu kazandı lan? Yemin edin. Şerefsizim izlemedim. Şerefsizim. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Niye onu tercih ettim biliyor musun? Bir öncekinde de o espri yapan arkadaş vardı ya. Onda da aynı şeyi hissetmiştim. Onu birinci yapan adam bunu da birinci yapar. Halkın bir dakika başlamadan önce ya, içinde, kamerayı yatağa çevirir misiniz ya? Bunları böyle havada çevirirken... Vallahi zannettim ha. Bu arada kamerayı yatağa geri... çevirir misiniz? Çıksana ışık. Dur, durun kamerayı... Of. Mal mıyım oğlum onu izleyip de burada kandırmasını yapıp ne yapacağım yani? Gördüğünüz gibi tahmin etme yeteneklerime teşekkür ederim. <laughs> ne oluyor? İyi misin? Alt odadakilere giriş verir misin? Bir dakika veriyorum. Başlayayım mı? Ta tamam başla.

geldi amına koyayım Allah bak. Oh, çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Yarışmayı sen kazandın. Ödülüm ne? Ödül... Yes! Ödülün şu hazır mısın? <laughs> Ödülün bir... <laughs> Şerefsiz ya. Abi. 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 Reis'e bak ya. Sonunu bekle abi. Her zamanki beklemedim. Bir saniye. <laughs> Hayır. Oğlum bir dakika, bir dakika. Şş, şeyleri bir daha izlemem lazım. Heh misin? Bir dakika veriyorum. Başlayayım mı? Ta tamam başla. De koymaları çok iyi. Mütiş. Müthiş. Müthiş. Hayranlıkla izliyorum tüm videoları. Doğal bir şekilde korunan, rastına gözlerim doldu. Bu kişiden heba olan veya imkan olmayan da çok sanatçı vardır bu memlekette. Sondaki grubu görünce ülkede müzik ve sanata önem verilmemesi